Ben Faruk. Tesbih yapan Hacı Muhammed Bulut dedenin torunuyum. Dedem yaklaşık 70 senedir bu tesbihleri yapmak için zeytinleri topluyor. Şu an sağlığı sıhhati el vermediği için, elden ayaktan düştüğü için bu zeytinleri toplamak bize kaldı. Biz kendini el ayağı oluyoruz işte, kendisine yardım ediyoruz. Buradan topluyoruz, eve götürüyoruz. Kendisi evde geri kalan diğer işlemlerini yapıyor. Çekirdeğini çıkarıyor, deliyor, ipine takıyor. Sonra isteyenlere işte hayrına veriyor.
Bak hele.
He.
Şeydeki yavrum da benim o tesbihlerimi ne çıkarır şimdi? Ha. Şimdi. Hangisi hangisiydi o?
Aa şu.
Ne?
Bu.
Git hele. Aç çek şu bu şey. Bismillahirrahmanirrahim.
Bağlıyor bunu.
He. Ben yaşımı bilmem. Ben 1933 1 Temmuz doğumluyum. Benim yaşım başım bu. Ben hesap kitap öyle bilmem. Burada da malımız vardı. Geçi. Ondan sonra böyle onların oğlaklarını güzel <laughs> iş ederdim ben. Çobanıydım yani. Burada gezerken o zeytin ağaçları var ya. Orada hayvanlar böyle ağzına alır, zeytini yer, çekirdeğini atar ağzından. Bir gün baktım geçinin şeyin oğlan bir tanesi böyle yiyor şeyi, atıyor top toparlak, gülle gibi. Ondan aldım baktım bu oradan başındaki zeytinin yani dökülenlerden alıp yiyor o hayvan. İşte bizim zeytin bu şekilde öğrenmemizin şeyi o.
Beni de yani geçinin o çekirdeği atmasına yoksa ben bilmezdim onu. Sonra baktım ne kadar güzel. Ondan onu kendini bıçağın burnuna başını kestim. O anı bu anı deldim kendini. Ondan sonra tesbih yaptık. O bir beğenildi bir oldu ki. 13-14 yaşlarındaydım. O günden bugüne o ağaçlar, orada gördüğünüz ağaçlar, biz ondan sonra işte belki 15 seneden beri de Faruk toplar getirir buraya. Yaparık. Nasip olanlar işte tesbih alırlar. Çok tesbihler sağa sola gönderdik. Başta Cumhurbaşkanı'na en son, yani en son demem 2017 miydi, 18 miydi Hatay'a geldiğinde orada kendine bir tesbih <laughs> şey yaptık. Millet Meclis Başkanı İsmail Kahraman'la aynı tesbih verdik. Neçe profesörlere, neçe din alimlerine, büyük zatlara böyle tesbih elhamdülillah yani hediyemiz oldu. Bunun dibinde hiç toprak yok. Hiç. Var mıydı gördünüz mü? Hiç bir kıymık toprak kendinin yaprağı dibinde, o yaprağın çürümesiyle bu gıdasını alıyor. O yaprağın çürümesinden gıdasını alıyor. Onun için bu sana diyeyim, aha şu tesbih. Aha şu tesbih 73 senelik tesbih. Dünkü bonku değil, 73 sene. Yani 13, 14, 15 hangi yaşta olduğumu bilmiyorum yani. Bunu o zaman işte bıçağla böyle başını kesip orasını inleyenle delip yapım çok kıymetli yani bu.
33.
Tamam. 13 yaşından bu araya kadar ben her sene tesbih yapıyorum. Bir sene değil. Her sene zeytin zamanı geldi miydi, zeytin siyahlaştı mıydı, yani yetti miydi? Topladık bazı, yani bu her sene şekilde tutar. Deli zeytin olduğu için yani aşılı değil. Yani yağ zeytini değil bu. Bu kendi kendine olan bir şey. Sonra o şeyin başında topraksız olduğundan çok yani şeyli. Dibi topraklı olsa belki kabuğu yuka olur. Bunun kabuğu çok delin. Bunu delmek biraz mesele mesele. Her çelik delmiyor bunu. O kadar sağlam yani. O şey kalın olmasa içinin özü çok ufak. İçinin özü kalın olsa bunu iplik böyle şey çektikçe yer tüketir. Der yani büyütür ağzını. Ağrı buğur olur. Ha bak şimdi ha. Bir ana yok olur aşağı.
Bizim elimizde yani bizim bunu herkes yapamaz. Neden dersen? Bizim ailemize mahsus bir ustalık var. Benim dedem usta, babam usta, abim usta, bütün annem usta. Herkesin yani kendine mahsus bir el uzluğu var. Cumhurbaşkanı geldi 1 Nisan'da Hatay'a. Cumhurbaşkanı'nda böyle bir şey yaptık, musafaha yaptık. Tesbihleri ben 6 tane tesbih şey yaptım, hazırladım. Cumhurbaşkanı'na. Bu kendinin yani efrad ailesine birer tane böyle ufarak bir tanesinin işte o çok bu çekirdekten aynı böyle çok sağlam çekirdek, onu ona kendinin şahsına ait şey yaptık. Onu da beğendi yani de doğrusu.